الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مؤمنون سورة 63 أطمش آية كلمة بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك وهم لها عاملون Bir önceki ayet kelimeden başlayalım. Ola nukellifu nefsen illa busgaha, oladina kitabun yantiqu bil hakkı, vohum la yuzlamun. Biz hiçbir nefse üstesinden gelemeyeceği, gücünün yetmeyeceği bir sorumluluk, bir görev, ödev yüklemeyiz. Ancak gücün yettiği kadar bir sorumluluk içerisinde olur. Mali, bedeni, akli ne olursa olsun ilmi sadece gücünün yettiği miktarda bir mesuliyet ona yükleriz, bir görev ona yükleriz hiçbir nefse gücünün takatının üzerinde bir görev, bir sorumluluk, bir ödev verilmez. وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنْتِقُ بِالْحَقِّ Bizim elimizde bir kitap var ki hakkı söyler. Bu da amel defteridir. Amel defterine kiramen katibin melekleri Allah'ın kullarının bütün sözlerini, fiillerini yerinde, zamanında olduğu şekilde bir eksisi, bir artısı olmadan olduğu gibi kaydederler, yazarlar. Ve bu kitap hakkı söyler. Yani doğruyu söyler. Yani olanı söyler. وَهُمْ لَا يُظُلَمُونَ Onlar asla zulme haksızlığa uğramazlar. Bel kulubuhum fi gamratin min hada. İşin böyle olduğu hususunda kalplerinde bir gaflet vardı. Bunu anlayamadılar. Yani amellerinin e, yazıldığıyla ilgili gerçeği her zaman hatırda ve idraklerinde bulunduramadılar. Bundan kalpleri gafil oldu. Amellerinin yazı yazıldığını düşünemediler. idrak edemediler. Farkına varamadılar. ولهم اعمال من دون ذلك <دَالك> Onların bu e, defterde yazılı olan amellerin ötesinde başka amelleri de vardı. Bunlar dün sabah da işaret ettiğimiz gibi niyet edilip de yapılmayan veya tövbe anında tövbe edip samimi bir tövbe edilip de oraya kaydedilmeyen veya Allah'ın affına uğrayarak oraya kaydedilmeyen ameller ve buna benzer ameller vardır ki bu ameller o defterde kayıtlı değildir. Humleha <laughs> amiluna onlar o amelleri de aslında yapmışlardır. Bu ne demek? O amelleri yapmışlarsa ve kayda geçilmediyse demek ki Allah'ın affına uğramış veya anında tövbe etmiş yazılmamış. Hatta iza akhadna mutrafihim bil azabi biz onların azgınlarından başlamak üzere veya onların azgınlarını teref içerisinde olanlar yani zevk sefa ve zenginlik içerisinde yaşayanlar onları azabımızla alıverdiğimizde اِذَا هُمْ يَجْعَرُونَ Hepsi sızlamaya başlarlar. Affet ya Rabbi diye. وَلَا تَجْعَرُ الْيَوْمُ bu azap günü boşuna sızlamayın innekum minna la tunsarun Bizi ne kadar yardıma çağırsanız da bizden size bir yardım gelmeyecektir. Boşuna inlemeyin, boşuna sızlanmayın. Boşuna yardım istemeyin. Azap gelince dur durdurulması söz konusu değil. Tabii Ortalıkta birçok e, şarlatan dolaşıyor. Efendim deprem oluyordu da ben durdurdum diyenler oluyor. Yoksa şöyle olacaktı böyle olacaktı falan. Bunların hepsi şarlatan. Kad kanet ayati tutla aleykum fe kuntum ala tenkısun, tenkısun ayetlerimiz sizlere okunuyordu da siz ayetlerimize yüzünüzü e, dönmüyor ayetlerimizden yüzünüzü dönüyor ve ayetlere yüz çeviriyor ve arkanızı dönüp ayetlerin okunduğu, tebliğ edildiği, anlatıldığı, beyan edildiği yerden çekip gidiyordunuz. Daha önce bu oldu. Yani bu ne demek? Uyarıldınız, uyarıları duyunca yüz çevirdiniz, dinlemediniz. Şimdi de azap geldi. Azabın geleceği hususunda Size uyarılar yapılmıştı ama siz bu uyarıları dikkate almadınız. Yüzünüz, yüzünüzü dönüp gittiniz, arkanızı dönüp gittiniz. Mustekbiri yine bir tehcurune ayetlerimiz karşısında büyüklenerek, kibirlenerek. Onları dikkate almayarak, almayarak, hafife alarak çekip gittiniz. Dikkate almadınız, büyüklük tasladınız ve bir takım hezeyanlar savurdunuz. Yani hezeyanlar ne demek? E, bu ayetlerin ifade etmiş olduğu tehditlerin vaatlerin, vaidlerin, gerçeklerin önemsiz olduğunu, hurafe olduğunu, uydurma olduğunu, içi boş sözler ve tehditler olduk olduğunu düşündünüz ve bu şekilde bu ayetleri dikkate almayıp hafife aldınız, çekip gittiniz, büyüklendiniz, kibirlendiniz. أفلم يدبروا القول أن ma ما لم يأتي آباءهم onlar bir sözden anlamazlar mı? Onlar kendilerine gelen beyandan anlamazlar mı? Onlar Allah'ın kendilerine göndermiş olduğu bu sözleri, bu kelimeleri, bu cümleleri, bu ayetleri bu gerçekleri idrak etmek için biraz düşünmezler mi? Em ma lem yati aba'ahum evvelin Veya onların atalarına gelen yani yalanlayıcı, tekzip edici, inkar edici, hafife alıcı müşrik veya kafir, asi, haddi aşmış, azgınlaşmış atalarının başlarına gelenler. Onlar için ibret olmadı mı? Bundan ders çıkarmadılar mı? E çıkarılmıyor genellikle. Burada arada yaşayan bir şehir halkı komple batmış. Kimisi denize batmış, kimisi olduğu yerde batmış, kimisi eee batmış göle dönmüş, bataklığa dönmüş vesaire. Her tarafta binlerce yer var bu şekilde ataları bunların. Gezip yani gezip görüyorlar. Buralarda önceden çok büyük bir medeniyet varmış, yok olmuş diyorlar. Bunlar bizim atalarımızdı diyorlar. Bu atalarımız burada bunların başına bir sıkıntı gelmiş. Burada hepsi ölmüşler diyorlar. Ancak neden öldüler? Niye öldüler? Kim öldürdü? Niçin öldürdü? Hangi günahlarından dolayı öldürüldü? Bunu idrak etmiyorlar. Bunu düşünmüyorlar. Allah azze ve celle neden düşünmüyorsunuz diyor. Düşünmezler mi bu atalarının başına gelen felaketleri, helakları, azapları? Görmüyorlar mı da atalarının yolundan giderek aynı helakın eşiğine geliyorlar? Bir ateş böceği gibi, ateş kelebekleri gibi ateşin etrafında dönüp duran ve en sonunda ateşe düşen ateşine aşık kelebekler gibi insanlar da sanki helaka ve azaba aşıkmış gibi helakı ve azabı hak edecek günahları atalarının yapıp da helak oldukları sebebinden dolayı helak oldukları günahları, şirkleri, isyankarlıkları, küfürleri tekraren tekraren icra etmeye devam ediyorlar. Ders çıkarmıyorlar. Allah bazen öyle derslik eller bırakıyor ki mesela Sodom Gomara halkı Lutilik yani Lutilik demek hani Lut Aleyhisselam'ın adıyla söylemek doğru değil. Buna biz ne diyelim? Ee, eşcinsellik hastalığına yakalanmış olan ve meşhur bir şekilde bu utanmadan sıkılmadan böyle eee abes bir şeyi hayasızca yaparken eee dağın patlayarak lavlar içerisinde onları bırakmasıdan müteşekkil eee taş kesilmiş onların lavların etkisiyle taş kesilmiş ve bu kötü ameli Yaparken orada dona kalmış, taş kesilmiş ve taş kesildiğinden dolayı da günümüze kadar kalmış e, heykel gibi duran aslında e, bu ameli yapan o insanların üzerine gelen lavların etkisiyle bu hale gelip, bu şekilde uzun yıllar kalan bu Heykel gibi görünen bu e, insanlardan da ibret almıyorlar. Şimdi bunlar müzelerde sergileniyor. İnsanlar gidiyor bakıyorlar, bunlar ne yapmışlar? E, yaptığı belli, üzerinde tam da böyle o kötü ameli yaparken orada donup kalmış, taş kesin, kesilmiş. Yani belli yani, ne yaptığı belli. Ama insan buna bakıyor, diyor bir şey yok. Demiyor ki bu günahından dolayı böyle bak ne kadar kötü iş yapıyor, günahından dolayı olmuştur demiyor. Diyor ki daha dağın azizliğine uğramışlar, daha patlamış yani şanssızlık yani. Yoksa bunların yapmış olduğu işten e, bir günah yoktu yani diyorlar. İnsanlar böyle. Allah da bu durumu eleştiriyor ve diyor ki atalarının başına gelen bu helakları hiç düşünmezler mi? akletmezler mi? Em lem ya'rifu rasulahum fehum lahu munkirun. Ee, onlar kendilerine gelen uyarıcıları, rasulleri dikkate almazlar mı? Tanımazlar mı? Bilmezler mi? Onlar nasıl oluyor da kendilerine gelen, kendilerini kötü amellerden sakındıran, günahtan, isyandan, şirkten, küfürden, inkardan sakındıran rasulleri neden tanımazdan, görmezden geliyorlar? Onlar her zaman onları inkar eden bir, inkar edici bir pozisyonda durumda oluyorlar. اَمْ يَقُولُونَ bihi جِنَّ Yok, yok, bu Resul'de cin var. Resul demezler de yani. Bu adam da cin. Cinlenmiş bu adam. ne konuşuyor? Ne saçmalıyor bu adam? Derler. Kim için? Resul için. Bel bil hak. Bilakis. Cinli değil. Onlara hak ile geldi. Hakkı anlatmak için geldi. Ve ekteruhum lil hakkı kârihun. Onların çoğu hakkı sevmez. Hakktan nefret eder. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. بلأكس كيس. ما بيري بيولر شو حق ولو اتبع الحق حق tabi olsaydı ehvâehum, onların hevalarına, heveslerine, isteklerine, demokrasi dedikleri şeye hak tabi olsaydı ne olurdu? Lefesedetis semavat. Gökler fesada uğrar. Gökler yıkılır. Vel gökler yıkılır. Fesada uğrar. Vel ardu yer fesada uğrar. Bozulur, ve men gökler ve yer arasında ne varsa hepsi bozulur. Hepsi fesada uğrar. Bu ne demek? Bu kıyametin kopuşunu anlatabilir. Kıyameti koparırdım. Eğer tamamen hak yeryüzünden silinseydi e, hak hakkı anlatanlar heva heveslerine uyup da şeytani insanların heva heveslerine hakkı uydurmaya hakkı heva hevese tabi etmeye hakkı değiştirmeye hakkı batılla değiştirmeye hakkı söyleyenlerin hevayı he, hevasını söyleyenlere tabi oldukları hakkın batıla tabi olduğu bir dünya olmuş olsaydı tamamen işte o zaman gökleri ve yeri bozardım yani kıyameti koparırdım. Bu böyle anlaşılabilir. Bir de şöyle anlaşılabilir. Hak, hakkı söyleyenler sussa, hak batıla tabi olsa, işte o zaman yerde ve göklerde acayip bozgunluklar olur, bozgunculuk olur, fesad olur, fitne olur, zulüm olur, katliam olur, kan dökülür. Bunlar da anlaşılabilir. Bel eteynâhum bi zikrihim. Fehum an zikrihim mu'ridûn. Biz e, onlara zikirleriyle geldik. Bi yani e, geçmişte tarihte yapmış oldukları günahlardan dolayı helak edilişlerini şimdi onlara hatırlatıyoruz. Yani aynı yolda gidip de bu felakete uğramasınlar. Onlara yani tarihlerini anlatıyoruz. Ancak onlar tarihte atalarının tarihinde başlarına gelenleri de inkar ediyorlar. Kabul etmiyorlar. Burada bitelim vakit tamam olduğu için. Allah-u Teala Hakkı duyup hakka tabi olanlardan eylesin. Batıldan uzak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا ان يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا ان جهنم كانت مرصادا طاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وثاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء احصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم الا عذابا الله اكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله أكبر الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكه صفا لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مابا انا انذرناكم عذابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله اكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر